Ve siz de sunucu olarak yer alacaksınız. Neler söylemek istersiniz bu geceye dair?
Ege Hanım buyursun.
Hep böyle olur. Hep kadınlara dönülür, ilk pas onlara atılır ama ben senin için konuşacağım.
Tabii, tabii.
Çok, dediğin gibi çok güzel bir ödül töreni. Çok güzel isimler ödül alıyor her zamanki gibi. Biz de tabii ki onlara ödüllerini takdim etmekten gurur duyacağız. Keyifli geçeceğine inanıyorum. Zaten Evliya bence çok komik ve çok keyifli bir çalışması. Daha önce de beraber çalıştığımız için onun ismini duyunca çok mutlu oldum. Koşa koşa geldim.
Ya canımsın.
Öyle.
Eyvallah. Kesinlikle. Bende de aynı şekilde. Ege'nin adını duyunca çok rahatladım. Çünkü sette müthiş bir uyum var. Burada da öyle olacağını umuyorum. Ödül gecesinde çok değerli isimler var. Bu gece onların gecesi zaten. İnşallah tatlı bir şekilde vereceğiz ödülleri. Pot kırmadan. Çünkü ben menajerim de bilir, canlı yayına bile çıkmam ben. Her an bir şey yaparım diye. Bakalım bu gece başımıza neler gelecek. Ya size malzeme çıkacak ya da alnımızın akıyla çıkacak.
Evet, gecenin malzemesi zaten hanımefendi. Modern Barbie gibi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Geceye nasıl hazırlandınız ondan da bahsedelim.
Vallahi benim böyle özel gecelerde hemen ilk koştuğum arkadaşım, çok sevdiğim değerli tasarımcı arkadaşım Amor Garibovic. Onun takımını taşıyorum. Birsen Hanım da burada, ona da laf atmadan geçmeyeyim. İlk benim hamilelik haberimi sağ olsun herkese duyurdu. O yüzden biraz daha böyle <laughs> kendimi gizledim ama durum bu. İnşallah güzel geçecek. Çok memnunum kıyafetimden de.
Ne kadar zaman var? Heyecanlı mıyız?
Heyecanlıyım tabii, heyecanlı olmaz olur muyum? Biraz daha zamanımız var işte, yarısını biraz geçtik gibi. Bakalım Allah kısmet ederse inşallah.
Hazırlıklar başladı mı?
Ufak ufak başladı gibi ama tam başlamadı da. Biraz böyle anneannem şey diyor bana, doğmamış bebeğe doğum biçilmez diyor. Ufak ufak inşallah hayırlısıyla.
En çok ne heyecanlandırıyor sizi efendim? Anneliğe dair.
Yani bir bilinmez. Şu an içimde yepyeni bir can taşıyorum. Bu çok heyecanlı başlı başına. Sonraki süreç çok heyecanlı. İşte doğum, yeni biriyle tanışmak, bir insan, yani bir insan büyütüyorsunuz, eğitiyorsunuz. O çok enteresan geliyor. Bir de tabii bakalım ne zaman kendi eski Ege halime döneceğim de mesleğime, setlere döneceğim. En son olarak da ona heyecanlanıyorum.
Evliya Bey kusura bakmayın pozitif ayrımcılık yaptık.
Lütfen aşk olsun.
Sizin de eklemek istediğiniz bir şey varsa.
Burada kim olursa olsun bence zaten Ege Hanım'a dönmeliydi her şey.
Ya.
Cinsiyetini sormadınız arkadaşlar.
Ona girecektik tam olarak.
Biliyordum başıma geleceğini.
Ha, ben sizin adınıza şey yapayım.
Ay ya, onu tabii ki onu niyeyse böyle bir saklama şeyim var.
Önemli olan sağlıklı büyümesi Ege Hanım'ın.
Yani hiç alakası, niye sakladığımı da bilmiyorum da.
Pembelerden kız olduğunu anlayalım mı? Ne yapalım?
Bilemem, bilemem.
Aa, detayı kaçırmıyorsun.
Peki efendim.
Bilemem.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Çok sağ olun.